Değerli gönül dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, muhabbeti sevdiğimiz doğrudur. Şu an işte Ankara'dayız. Ankara'daki iş adamlarıyla hemşerilerimizi gezeceğiz. Bugünkü durağımız, muhabbet durağımız Yıldız LPG Otomotiv ve Mühendislik Musa Yıldız. Kendisi Kırşehirli, Kamanlı, Kargın Meşeli eski tabirle Kötüköylü iş yeri var burada LPG üzerine ve kendi Mocan Otogaz diye olarak ve Yıldız LPG olarak hizmet vermekte. Şaşmaz'dayız. Sohbetimiz şu an Musa Yıldız'da. Değerli gönül dostlarımız, şu an Yıldız LPG ve Mühendislik iş yeri sahibi Kaman hemşerimiz Musa Yıldız'la beraber. Abicim merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı işin olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah'ım olsun. Abicim yeriniz gerçekten güzel, yoğunsunuz da.
Evet.
Burada ne işle mesela? Sadece LPG denince ne işle meşgulsünüz?
Şöyle söyleyeyim. Biz burada LPG montajı ve tadilat, arıza, tespit üzerine buradayız.
LPG üzerine bütün aksamı burada.
Burada, hemen hemen burada.
Peki abi bazı sorular soracağım bu LPG üzerine.
Tabii ki.
Bu arabamızda mesela ustalık mı önemli veya burada kullanılan malzemeler mi önemli?
Malzeme hiç fark etmez. Bu ucuz malzeme de olsa, en pahalı malzeme de olsa işçilik önemli, ustalık önemli. Ne kadar iyi olursa işçilik ve ustalığı o arabada herhangi bir problem yaşamazsınız.
Peki abi sizin bu çalışma hayatınız kaç yaşından beri bu işin içindesiniz?
Şöyle söyleyeyim, 13 yaşından beri ben sanayideyim. 13 yaşından beri LPG işiyle uğraşıyorum.
Çıraklığını yaptınız bu işin.
Çıraklığını yaptım, ustalığını yaptım, okuluna falan gittim, her şeyini yaptım. Ve en sonunda kendi iş yerimi açtım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Allah bol kazanç versin inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Bizim amacımız burada değerli izleyicilerimiz, Kamanlı hemşerilerimizi, Kamanlı iş adamlarımızı, Kamanlı işçilerimizi bir nevi olsa tanıtmak, Kaman milliyetçiliği yansıtmak veya Kırşehir milliyetçiliği yansıtmak. Ve burada abicim LPG üzerine çalışıyor. Abi burada LPG üzerine derken mesela Mercedes de var LPG'si.
Mercedes de gelir, BMW de gelir, Porsche de gelir. Bizim için aynı.
Doğan da gelir, Bölge de gelir.
Hiç problem değil bizim için. Yeter ki problem olmayan, şöyle söyleyeyim. Arabalarda problem olmasın, sorun olmasın. Geri kalan her türlü LPG montajını ve tadilatını her türlü hallederiz burada.
Burada hangi markayla çalışıyorsunuz abi?
Genellikle ben Prins'in yetkili bayisiyim. Ana bayi, yetkili bayi dediğimiz şey tek marka üzerinde çalışıyorum. Ama hemşerilerimizin gelmesiyle Atiker'de olsun, Berece'de olsun problem yok. Gelebilirler. Elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim.
Daha arabamız Atiker değerli izleyicilerimiz.
Aynen. Heh.
Burada abicim mesela LPG'de bazı sıkıntılar yaşanıyor. Mesela bunun da bakımı gerekiyor mu diye soracağım aslında ama burada mesela kullanılan malzemelerden mesela en çok arıza yapan ürün sizce hangisi?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Malzemeleri elinizden geldiği kadar orijinal kullanmaya bakın. Filtrelerini orijinal kullanmaya bakın. Prius'te mesela barkod numarası olmayınca hiçbir şekilde bir işe yaramıyor. Gaz kaçırma problemi oluyor. Zamanında değiştirmediğiniz sürece regülatör olsun, enjektör olsun.
Regülatör dediğimiz şey hangisi burada?
Regülatör dediğimiz parça bu parça.
Şöyle göstereyim. Filtresini zamanında değiştirmediğiniz sürece bunların içerisinde gaz kaçırma problemi oluyor. Gaz kaçırma problemi oldu mu da?
Bunda mesela yarıklar olmuş.
Evet, çatlaklar başlamış bunda. Bu da manifoldun içerisine gaz kaçırıyor. Aracınızda sabahleyin çalışmasında hem geç çalışma oluşabiliyor. Şöyle söyleyeyim. Geç çalışma oluştuktan sonra istop etme problemi olabiliyor, sallama olabiliyor, tekleme olabiliyor. Bunlar yaşayabilirsiniz. Bunun için mesela motor sibop kapağına kadar sökülebilenler var. Sadece regülatör için.
Bunun regülatörün arızası için.
Aynen. Ama sorun sibop kapağı da sökülmüş olsa hiçbir işe yaramıyor.
Ha, mesela buna hangi sürelerle kontrol etmemiz gerekiyor?
Regülatörünüzü kontrol edin. Hem ucuzdur hem de basittir.
Mesela kış yaz aylarına girerken olabilir mi?
Şöyle söyleyeyim. 10.000 kilometrede bir filtre değişimini mutlaka yaptırın.
Gaz filtresi.
Gaz filtresini mutlaka yaptırın. Gaz kaçak kontrollerini yaptırın. Ayarlarını kontrol edin. Tesisatını, kelepçesini, su kaçağı falan var mı? Onlara özellikle mesela su kaçağı olmuş olsa aracınızda hararet yükselme problemi yaşayabilirsiniz.
He.
Onlara özellikle bir kontrol ettirin. Kelepçeler, hortumlar 10 yıl oluyor. 10 yıl boyunca bu sistem çalışıyor. Bunun hortum kauçuğun süresi normalde 3 yıl ya da 4 yıl arasında değişebiliyor.
Kauçuk olduğu için.
Kauçuk olduğu için. Bunları mutlaka değiştirin. Sertleşme yapabilir, su kaçırma olabilir, gaz kaçırma olabilir. Bunları gittiğiniz firma tarafından kontrol ettirebilirsiniz.
Peki abi de bu tankların ömrü var. Mesela TÜV'ün belirlediği bir 10 sene diyor.
Evet.
Neden 10 sene?
Şöyle söyleyeyim, TÜV 10 yıl belirlediği için genleşme problemi olabiliyor. Bu 10 yıl içerisinde değiştirmediğiniz problem içinde genleşme ve tankında korozyon olmaya başlıyor. Şamandırasında arıza çıkabiliyor, tankın delik olabiliyor. Paslandığı için illaki bir yerinden kaçırma problemi tehlike arz ediyor.
Tehlike arz ediyor. Peki bunlar da mesela benim tüpümde oldu. LPG'mi başka yerde yaptırdım ama tankımın günü geldi.
Evet.
Muayeneye gireceğim. Şeyim yok. Tüpü değiştirmem gerekiyor. Tüpü sadece değiştirebiliyorsunuz. Ayları bakım yapabiliyorsunuz buna.
Tabii ki bakımını da yapabiliyoruz. Sadece tankı değiştirdikten sonra işlem bitmiyor. Bunun üzerine sızdırmazlığını veriyoruz, projesini veriyoruz. O şekilde biz teslim ediyoruz. O şekilde de aynı projeyi de verebiliyoruz.
Bu da projemiz de var.
Onunla beraber muayeneye gidebiliyorsunuz. Muayeneden sonra sorunsuz bir şekilde geçebiliyorsunuz.
Teşekkür ederim abi. Peki buradaki gelen bizi buradan gören izleyicilerimiz buraya nasıl gelecekler? Nasıl bilecekler burayı?
Şöyle söyleyeyim. Şaşmaz'a geldikleri zaman şöyle de yapabilirler. Google'a Yıldız Otogaz diye girebilirler. Yıldız LPG diye girebilirler.
Orada konum direkt gösteriyor.
Orada direkt zaten yol tarifi var. Eğer onunla da ulaşamayabilirlerse cep telefon numaram var zaten. Bütün hemşerilerimiz istediği zaman arayabilir. 7/24 telefonum açık. Oradan ben elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Gerekiyorsa gider elimden alır gelirim.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah çok versin.
Ben teşekkür ederim.
Kendi hemşerilerimize
Şöyle de söyleyeyim. Müşterilerimiz veya hemşerilerimiz oldu ya, işinden dolayı gelemeyebildi. Bana bir telefon açsın. Giderim, aracını alırım, montajını yaparım, arızasını yaparım. Akşamleyin de götürür geri aynı şekilde teslim edebilirim de.
teslim edebiliyorsunuz.
Aynen öyle bir hizmetimiz de var.
Evet, vallahi büyük bir hizmet bu aslında.
Aynen.
Burada son olarak Kamanlı hemşerilerimize neler söylemek istersiniz?
Kamanlı hemşerilerimize dükkan onların.
Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Yani sadece LPG üzerine değil, mekaniksel de olsun, başka kaporta boya da olsun. Elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim. Sadece LPG için gelme şeyler gelip gitmesine önemli değil yani.
Bir çayımızı için yeter.
Bir çayımızı içsin, yemeğimizi yesin, yeterli bizim için. Yeter ki hemşerimiz gelsin.
Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz, burada sanayide işiniz düştü. Örnek veriyorum. İki kaportacı hangi ustaya gideceğim? Veya işte motor hangi ustaya gideceğim diye düşünceleriniz olursa burada Musa Ustam diyor ki ben arasınlar. Ben diyor buradaki çevremiz var. İyi kötü bir çevremiz var. Bu çevremde benim hemşerilerim de yararlansın diyor. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah çok bol bol versin inşallah. Yani yerinizde gayet güzel, yoğun geçiyorsunuz.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz, burada Kırşehirli, Kamanlı, bırak kötü köylü kendisi, kendi hemşerim, kendi köylüm. Burada bir yeriniz var. Herkesi buraya davet ediyorum. Gerçekten bizi de iyi karşıladı sağ olsun. Biraz iş yoğunluğu da vardı ama iş yoğunluğunda bize de fırsat verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkla kalın.